Evet, herkese günaydın güzel kardeşlerim. Artemia çıkarttım. Neden bugün bu hafta erken çıkarttın diyecek olursanız, beta erkekte bir gariplik var. Zaten üreme ondan gerçekleşmiyor. Yani bir halsizlik vardı, yüzgeçlerinde bir yapışma falan. Ona takviye olsun diye bir tedavi yöntemi uyguladım ama tam emin olmadan şu anda bir tez aşamasında sizinle paylaşmak istemiyorum. Bakın buraya da bayağı bir artemia aşılama yaptım. Herkes coşku içerisinde artemiyaları topluyor, lepistesler. Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor değerli kardeşlerim. Şu anda karbondioksiti de veriyoruz. 3 saniyede bir şeklinde. Elma salyangozlarında bir şey fark ettim. Kendilerini bazen göremiyorum ya, kuma gömüyorlar. 2 tane kaldı zaten. Dün bir tanesini daha, yani o duran köşede duranı da şehitler grubuna <laughs> eklemiş olduk ne yazık ki. İçini baktım bırakmış. Yani çektiğimde geldi, elimi sürdüm ama iğrenç bir koku yani. Defalarca sabunlamama rağmen çok zor çıktı. Sakın <laughs> elma salyangozu ölüsüne çıplak elle dokunmayın, tavsiye etmiyorum. Artemia bu sefer biraz çok çıkardım. Protein takviyesi yapmam gerekiyor erkek kendini toparlasın diye. Zaten köpük yuvada yapmıyor. Dipte bakın. Öylece yatıp duruyor. Dün fark ettim bir ilaçlı bir tedavi yöntemi uyguladım. Bu ilaç beşeri bir ilaç eczanede. Ama tam emin olmadan sizinle paylaşmak istemiyorum. Bu suda banyo yaptırdım bir dakika. Kendine geldiğini fark ettim. Bir yüzgeci yapışmıştı sağ tarafına. O çözüldü. Şu anda biraz kendinde, yani düne nazaran kendinde. Hani vurduğum zaman bakın, ha evet. Yüzgeci çalışıyor ama yine bir dengesizlik var. Şimdi ona bir protein takviyesi yapacağız Artemia. Hatta şöyle sizin huzurlarınızda yavrulara bir ziyafet çekeyim. Bakın görüyorsunuz pıtırcıklar. Oo, höpürdetiyor vallahi. Bunlar da bir an önce büyüsün de size şu hediye sözümü tutayım diye sabırsızlıkla bekliyorum ya. Yani en azından ulaştırabildiğim kardeşlerime ulaştırayım buralarda. Ulaştıramadıklarıma, şehir dışında olanlara da bitki göndereceğim artık. Ne yapayım kardeşlerim, sözümü tutmak adına, yani beni de anlayın.
Ondan sonra işimize bakalım. Yani bu pahalı bir hobi. Hobi işi olarak bitki satmaya çalışacağım. Umarım bunda da başarı elde ederiz. Eskiden çok satmıştım. Ya bu şöyle bir şey. İnşallah şu beta yavruya ulaşıyordur. Beta yavrumuz nerede? Beta yavruya ulaşmasını da çok istiyorum. Çünkü onun da gelişimi için çok faydalı bunlar. Betacık neredesin? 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 Betacık nerede? Pardon, pardon, kamerayı aşağıya tuttum. Ya bir elimde telefon ve kamerayı aynı anda tutuyorum. Kusuruma bakmayın, o yüzden böyle amatörlükler yapıyorum. Beta bebeği göremiyoruz. Beta bebek de mi çıktı bunların arasına ya? Beta neredesin beta ya? Abi o kadar çok benziyorlar ki. Ayırt etmek çok zor oluyor. Neredesin yavrum ya? Umarım şu artemiyalardan sen de nasibini alıyorsundur. Şimdi bunlara geçelim. Umarım bunlar da yer erkek. Ye abi. Ye abi. Heh, yiyor. Tamam. Aman aman. Aman gözünü seveyim ye ya. Bunlara da bayağı bir aşılama yapayım ki. Yiyor yiyor. Aman aman yesin abi ya. Zaten üretemedik. Yavrular siz çok yiyin. Hatta beta yavruya da ulaşır inşallah. Yani bunlara bayağı bir veriyorum. Hızlı büyüsünler abi. Zaten artemiyalar çok küçük. Evet, erkek beta yüzgeç kısıyor hala. Sağ yüzgeci arkadaşlar. Ben aşılamamı yapayım da baba. Sonra ışığı oraya alacağım ya. Görsünler diye rahat rahat. Şunlar ne yaptı? Topladı mı bütün artemiyaları? Bunlara bayağı bir verdim çünkü. Umarım bunları da sağlıcakla götürürüz. Bitkilerde kardeşlerim güzel bir gelişim var. Yani öyle böyle değil. Allah Allah. Bir sürü de artemia var suda ya. Yemiyorlar. Ha, yiyorlar, topluyorlar ya. Yani durum bu şu anda. Sizlerle paylaşmak istedim. Tanıtım videosu için hala listeyi hazırlıyorum kardeşlerim. Beni mazur görün. Biraz uzun sürecek çünkü toparlamam gerekiyor. Birçok kardeşimiz tanıtım istiyor. Umarım beni anlıyorsunuzdur bu tanıtım mevzusunda. Yani benim kimsenin face şeyinde, YouTube'unda, YouTuber olmasında, meşhur olmasında, osunda busunda gözüm yok. Paylaşımcıyım. Asla egomla hareket etmem.
Yani egomu bazen makara olsun diye devreye sokarım yani ama onun dışında birilerini etkileyeyim, birilerine üstünlük taslayayım. Böyle bir huyum yok çok şükür. Uzun zaman önce terk ettik böyle şeyleri. Paylaşımcı olmak, sevgiyi, bilgiyi paylaşmak tek ilkemiz. Hayatın hangi konusunda olursa olsun amacımız bu. Bayağı bir aşılama yaptım baba. Vallahi bayağı bir aşılama yaptım. Artık lütfen beta yavruya da ulaşmış olsun yani. Şimdi kardeşlerim, şimdilik bu kadar diyelim. Beni mazur görün, bugünlük böyle oldu. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Bu arada sömestr'dasınız zannedersem. Hadi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.